Arkadaşlar, hep söylediğim gibi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak satmak tutmak alacağınız sorumluluğu altındadır arkadaşlar. Aslında bugün video çekmeyecektim. Keyfim yerinde. Bir haftadır altının 4000 onstan düşeceğini söyleye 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 canım çıktı. Alın size altın. Altın bugün artı 1,5'tan eksi 2'ye düştü. Yani artık daha bir şey söylemeyeceğim. Beni izlemeyen düşünsün abi. Abi beni izlemeyen düşünsün. Borsada ne demiştim? 10.715 destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Bakın buralarda ne güzel alım fırsatı vermiş. Yukarıya tekmiş. 10.715'in altında kalmadığı sürece borsamız 10.600'lere düşmeyecek. 10.715'in altında kapanış yapması gerek 10.600'lere gelmesi için. Direnç bölgemiz 10.780 ve 10.790 arkadaşlar, hareketli ortalama. Videoyu uzatmamın hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Destekleri söyledim. Dirençleri ve iki tane direnç bölgesini söyledim. Videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.